F S M bir nevi artık kabuk değiştirdi. Çünkü F S M dediğimiz şey artık butikler ve kuaförlerden, eee, alan. Artık onlar onlara yöneldi. Çünkü başka, e, insanlar hep Özlüce, Balat taraflarına gitmeye başladılar. Bu taraf Podyum Park geldiğinden belli, öldüğünden dolayı. Kabuk değiştirdi, bitti yani.
Eee, hemen F S M'nin altında bulunan, eee, Podyum Park'la beraber, eee, F S M Caddesi biraz, eee, yavaşlamaya gitti. Eee, sürekli boşalan, eee, dükkanlar tekrar tutuluyor, iki ay kalıyor. Bunun örneklerini benim bulunduğum sitede de görüyorum. Eee, zaten F S M Bulvarı ile bir popülerlikten dolayı, eee, yüksek kiralardan da, eee, muzdarip insanlar.
Kiralar çok yüksek. Ve artı e, size bir iki örnek verebilirim hemen çevremizden bile e, geliyorlar. Çok yüksek kiralarla tutuyorlar. Bunlar gıda dışı e, üretim yapan, hatta içinde yani imalatçı olan firmalar bile var. Çok kısa sürede kiraları bile ödeyemiyorlar ve kapatıyorlar. Hatta çoğu da kaçıyor. Yani mekan sahiplerine kira bile ödeyemeden kaçan işletmeler var burada şu an.
Kira pahalı. Hem artık vatandaşın şey gücü yok. Gençlerin. Yani alım gücü yok. Oturma gücü yok. Bir çay yirmi beş milyon. yirmi beş milyon, yirmi milyona çay var mı? Bir de yola bakıyorsun, yolda yani İzramit'ten başka bir şey yok. Temizlik yok. Hani belediye? Çıkarma var, bilmem ne var. Dükkanı on metre dükkanı var, elli metre çıkarma yapmış.
Evet, Podyum Park geldiğinden belli F S M'de büyük bir durgunluk var. E, F S M'de çok fazla otopark sıkıntısı yaşıyoruz. E, bir sürü boş dükkan var ve bu dükkanları çoğunlukla artık butikler ve kuaförler yer almaya başladı. Ve bu da F S M'yi açıkçası öldürdü.
İşte önünde park olayı olmadığı zaman, e, maalesef, e, o dükkanın orada uzun süre kalma, e, durumu maalesef yitiriyor. Orada herkes her şeyini bulduğu için, e, buradan aşağı doğru bir, e, iniş var ve dolayısıyla burada da bir çöküş var.
Yani Bursa'nın kanayan damarı, öyle söyleyeyim. Derdimizi anlattık. Esnaf olarak derdimizi anlattık biz burada. Çok basit. Sadece işte kaldırımları istedik. Yeni bir ışıklandırma istedik. İki metro arası bir tramvay istedik. En azından burası bir canlansın diye. Bu esnaf canlansın. Çünkü ciddi bir sayıda esnaf var burada. Ciddi bir istihdam var burada.
F S M Bulvarı cazipliğini gitgide yitirmeye başladı. Ee, ben bile, e, buradan, e, başka bir yere gide-, gidecek olsam öncelikle oranın bir otoparkı var mı, e, rahat ulaşımı sağlanır mı gibi durumları ve kriterleri, e, baz alırım.